Arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Fen Bilimleri ders kitabı sayfa 103 ve 104'ü işleyeceğiz. Konumuz asit baz ayracı yapalım. <clears throat> Asit baz ayracı yapalım. Gerekli malzemeler: yarım kırmızı lahana, kesme tahtası, bıçak, tencere, su, tahta kaşık, buz kalıpları, süzgeç, 5 adet saydam plastik bardak, 5 adet etiket, kalem, limon suyu, süt, saf su, sulandırılmış sıvı sabun, karbonatlı su. Yapım aşamaları: kırmızı lahanayı keserek küçük parçalara ayırınız. Küçük parçalara ayırdığınız lahanaları tencereye koyunuz. Tencerenin içine lahana parçalarının üzerini kapatacak miktarda su koyunuz. Su kaynayıncaya kadar tencereyi ısıtınız. Karışımı belirli aralıklarla tahta kaşıkla karıştırınız. Kaynayan suyu tencereden alınız. Bu işlem sırasında bir büyüğünüzden yardım isteyiniz. Tenceredeki karışımın soğuması için tencereyi 15-20 dakika bekletiniz. Karışımı süzgeçten geçiriniz. Süzgecin altında kalan sıvı asit baz belirtecidir. Asit baz belirtecini buz kalıplarına dökünüz. Buz kalıplarını buzluğa koyunuz ve belirtecinizin donmasını bekleyiniz. Aşağıdaki tabloda verilen sıvıları saydam plastik bardakların yarısına kadar doldurunuz. Etiketlere sıvıların isimlerini yazınız. Plastik bardaklara etiketleri yapıştırınız. Sıvıların içinde etiketlere sıvıların isimlerini yazınız. Plastik bardaklara etiketleri yapıştırınız. Sıvıların içine kırmızı lahana suyuyla elde ettiğiniz buz kalıplarından birer adet koyunuz. Sıvıların renklerinde görülen değişimleri aşağıdaki tabloya yazınız. Sıvıların başlangıçtaki renklerinin değişmesinin sebebi nedir? Saf su nötr bir madde olduğu için lahana suyunun rengini almıştır. Kırmızı lahana suyunun kaynatılması sonucu elde edilen asit baz ayracı asitlerin rengine kırmızı tonlarına, bazların rengini ise mavinin tonlarına dönüşmüştür. Hangi sıvıların renkleri birbirine benzemektedir? Sizce bu durumun sebebi nedir? Buz kalıpları tamamen çözüldüğü zaman limon suyunun ve sütün renginin kırmızı ve kırmızıya yakın tonları, karbonatlı su ve sulandırılmış sıvı sabunun renginin ise mavi tonlarında olduğunu gözlemledik. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.